Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Brentford kariyerinde beşinci bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş miydi? dört müydü? Vallahi tam hatırlamıyorum. Arda arda çektiğim için unutuyorum. Kusuruma bakmayın. E, ligde gayet güzel, namağlup bir şekilde ilerleyen tek takımız galiba. dokuz maçta hemen mağlubiyet almış millet. Anlamadım. E, fazla gol yedik şu ana kadar. Benim için fazla gol. altı gol az ama yani fazla diyeyim, öyle diyeyim. Çünkü basit rakiplerden yedik. Daha çok oynayacağımız kulüp var. Ee, yirmi beş gol attık. Bayağı golcü bir takımız. Gol krallığında birinciyiz. Asist krallığında yine ilk iki bizde. Onun dışında ortalama puan da bizde. Ee, onun dışında gösterebileceğim ne var? Ayın menajer ödülünü iki kez aldık. Thomas Frank olarak. Üst üste iki kez. Bu gayet güzel bir şey. Bu arada kaptanın profili gelişti. Jansson. Gayet güzel. Ee, mükemmel gelişti hatta. Karar alma iki. Onun dışında pozisyon alma, top kapma yine iki tane gelişti. Hareketlilik gelişti. Şut, orta yapma. Onları tam anlamadım ama yine geliştiler yani. sekiz yirmi beş değeri var. bir nokta dört maaş alıyor. Kral. Golü yok henüz ama bakalım. Umarım gol atacaktır ya. Umarım. Bekliyoruz yani gol atmasını. Kralın. E, Ayer aynı şekilde yine golü yok. Asist yok. E, pasör stoper olarak gayet güzel gelişimini gösteriyor. Herkesi göstereceğim bu arada. David Raya'nın elle kontrolü gelişti galiba. Yanlış görmüyorsam. Yanlışım varsa düzeltirsiniz yorumlarda. Berezinski yine güzel böyle bir gelişim göster bir tık olsa da. E, Rico'yu zaten göstermiştik. E, Norgard yine gelişim gösterdi önceki bölümde. E, Matthias Jensen yine hafif bir gelişim var. Roberto'nun yine hafif bir gelişim var. Mbeumo'da güzel bir gelişim var. Umarım devam eder. E, mükemmel oynuyor şu ana kadar. beş gol dokuz asist. Ben, ben beğeniyorum yani. Süleyman'da güzel bir gelişim var. Ivan Toney çok gelişmese de yine bir, birkaç özelliğini böyle yükseltti. Ee, yedek oyuncularda Haji Wright iyi yükseldi. Force yine önceki maçta golünü attı. Ee, önceki bölümdeki son maçta. Fosu yine güzel oynuyor. Gilmore çok verim alamadık ama devam ediyor. Kajus de çok verim alamadık yine ama sonradan girip en azından o açığı kapatıyor. Pierre Kalulu fena değil şu an. E, Beç Sorensen son maçta gayet iyi oynadı. İki defa denedik. İkinci maçında iyi oynadı. Paulinho yine güzel, iyi bir gelişim gösteriyor. E, kaleci Dehorst'a da hiç şans vermedik şu ana kadar. Bakacağız. E, bu arada kimle oynuyoruz dersen Swansea ile oynuyoruz. E, yine zor bir rakip ama tabii en iyi takım biz olduğumuz için bize zor yok artık. Öyle bahaneler. Ayew var forvette, eski Fenerbahçeli. Woodman Tottenham'ın kalecisi değil mi?
Tıklayamıyorum. Aynen. Yani Newcastle'ın kalecisiymiş. Ayew'in profili de gayet iyi. Hafif yavaş ama liderlik falan bayağı iyi ya. Çok gereksiz yüksek yani liderlik. Bu arada ilk atak Ayew'den geldi. Aman. Jensen. Süleyman Jensen. Roberto Mbeumo. Kaleci Woodman. İlk atak bizden geldi diyebiliriz yani. İlk organize atak. Robertson güzel bir yer. Sever oraları. Mbeumo, Robertson, Rico. Kaleci. Rico Henry. Güzel bir sol bek. üç gol attı önceki bölümde. Robertson bir duran top. Jansson. Oğlum ne alaka Jansson atıyorsun? Oradan vursana kaleye. Ana kafayı yemiş ya. Jensen, Henry. Henry bir orta. Ivan Toney on dokuzuncu golü. Önceki bölümde de altı veya yedi gol attı. Yanlışım yoksa. altı demeyeyim mi? beş altı attı yani. altı, altı attım bilmiyorum da beş attı yani, o garanti. Of, Woodman yakın mesafede Toney'den kurtarış yapması yani. Toney'in şutunu kurtarması enteresan. Evet, ilk yarıda fena değiliz. İyi geliyoruz. Öz geliyoruz. Yani seni tık bir tık geriye çekeceğim. Yine zor bir rakip Swansea. Bakmayın yani. Ligde sıralara geride olmasına rağmen iyi bir takım yani. Mbeumo olmadı. Dakika elli. altmış gibi değişiklik yaparım diye düşünüyorum. Evet, dakika altmış oldu. Durduralım abi. Roberto'nu çıkartıp Cajuste'yi alacağım. Mbeumo bayağıdır oynuyor. Bir çıkaralım. Bir dinlensin. Bir kendine gelsin. Force oraya atacağım. Ya da Force değil de Fosu'yu mu atsak? Force'un bitiriciliği daha iyi olduğu için diyorum da Fosu da hızlı bir oyuncu. Onu atalım oraya. yedi ile oynuyor ama çıkartacağım onu. Dinlendireceğim. Çok emeği var gerçekten şu ana kadar. İlk değişikliklerimizi yaptık. Dakika seksen seksen beş gibi de diğer değişiklikleri yaparız.
Dakika yetmiş gibi duran top şimdi. Orta geldi. Etkili değil. Şimdi bir orta daha gelecek. Olmadı. Dakika seksen iki. Durduralım bu ataktan sonra. Norgard, Fosu dışarıya. Dakika seksen dört. Oyuncu değişikliklerimizi yapıp bitirelim. Kimi çıkartalım? Jensen yoruldu artık. Gilmore'u oyuna atalım. Şu Cajuste'yi ileri atacağım. Merkez orta saha oynasın. E, onun dışında Rico'yu Force'u alacağım ya. Force son maçta gol atmıştı. Geçen bölümde. Son değil de bir önceki maç galiba, tam hatırlamıyorum. Orada gol yemeyelim. Fosu asistini yaptı. Force attı. Abi bu çocuk gerçekten iyi oynuyor ya. Marcus Force. Adam oyunu aldı. Golünü attı gene ya. Kral. Bir orta bir gol daha. Marcus Force. İki gol. Aslanım ya. Oyuna girdi attı iki tane ya. Kaçlı oynadı? dokuz veya onla oynamıştır. dokuzda oynamış. İyi. Aa, maçın adamı Henry. Lan ne alaka, adam dokuzda oynamış. Bak bu başıma ilk defa geliyor bak. Puanı ilk defa düşük olan bir adam alıyor. Ya o da bir zahmet. altı dakikada iki gol atmışsın mübarek, hemen maçın adamı olmayı bekleme. Bak Rico'cuğuma. Asist falan da yapıyor adam ya. Kral ya. Orada Force gerçekten beni şaşırtmaya devam ediyor. Güzel. Arda şans vereceğiz böyle. Middlesbrough maçı var. E, o maça doğru geçelim seri. Evet, Bournemouth Middlesbrough maçına geldik. Bournemouth diyordum pardon. Middlesbrough son beş maçta bayağı mağlubiyet almıştı. So, hatırladığım kadarıyla. Bakalım zor bir rakibine. E, stoperde Fry falan var. Bir durdurup bakalım. Kalede Bettinelli. Bu arada Chelsea'ye transfer oldu gerçekte. Yani yedek kaleci olarak da neden aldılar bilmiyorum tam olarak. Yetersiz yani. Bolasie var. Başka Akpom var. Chuba Akpom yine Beşiktaş'ın ilgilendiği bir isim. Medyada. Bakalım. Evimizde oynuyoruz. Ha bu arada kadroda bayağı değişiklik yaptım. Haberiniz olsun. İlk on birde Fosu ve Haji Wright var. E, Mbeumo ve Süleymani'yi dinlendiriyorum bu maç. Onlara şans vermek istedim. Çünkü Fosu'nun profilinde gelişim var. Of, çok kötü oldu. Bütün hayaller gitti abi. Gitti gitti gitti. Şu an bütün hayallerim gitti abi.
Abi Ayer'den hiç beklemem ya. Vallahi hiç beklemem. Çok mutluydum ya maça başlarken. Ne yapalım, on kişi oynayacağız. Ha normalde hiç kırmızı görmez adam, takım yani ama göreceği tuttu. Ona rağmen atak yapmaya çalışıyoruz. Helal lan. Berezinski orta gol be. Tarike Fosu. Bu arada Fosu'nun profilini göstereceğim abi. Dur dur. Fosu gelişim gösterdi abi. Kral. Gayet güzel bir gelişim. İlk on birde Süleymane'den daha iyi bir profil şu an ama yani aynı gibi. Süleymane bence bir tık daha önde ama Berezinski bir orta. Haji Wright iki sıfır maç bitti. Tamamdır. on kişi iki gol. Bak sinek yüzüme doğru geliyor. Haji'nin ortası. Robertson olmadı. Berezinski mükemmel oynadı bu maç şu ana kadar. İki golde de payı var yani. Sağdan getirdi ikisinde de. Bu arada Johnson da sarı kart gördü. O da kırmızı görürse bize kolay gelsin abi. Eyvallah. Nerede lan? Heh, tedbir. Yap abi. İlla şunu yaptıracaklar ya. Allah'tan sonra sen de formunda yani. Son maçta oynamıştı. Son maç diyorum hep. Ee, son maçlarda oynamıştı. Bir maçta. Gayet iyiydi. Bakalım. Hiç sırıtmaz diye düşünüyorum şu ana kadar. Evet, rakip geliyor. Of. Of of. Kaleci. Tam altmış beşte değişiklik yapacağım abi. Şu an biraz erken. Berezinski'nin ortası Haji Wright. beşinci golü. Arka direk. E, Larin tarzı bir oyuncu ya. Haji Wright. İri yapılı. Hayvan gibi bir adam. Sol kanatta Larin gibi oynuyor vallaha. Oyuncu değişikliği yapmayı unuttum. Şimdi yapabiliriz. Tony çok iyi oynamadı. Force alacağız. Gizli oyuncumuz. Robertson'u çıkartıp şöyle Gilmore'u alacağım. Son olarak da Henry'i çıkartıp Paulinho'yu alacağız. Onun dışında bir hakkımız kaldı. Onu da kullanmam diye düşünüyorum. Bekletiriz onu.
Abi on kişi üç sıfır yani. Çok iyi skor. Hiç beklemezdim bu kadar iyi oynayacağımızı. on kişi yani takım kendini daha iyi oynattı. İlk defa böyle of of Billy Gilmour. Attı golünü genç. Haji Wright asisti. Fosu bir orta geçmedi be. Mısırlı Morsby. Tam iki yönlü oynayacaktı böyle. Hareketlilik düşük. Yoksa oynar yani, çok iyi oynar. dört sıfır çok iyi skor ya. on kişi. Güzel. Gelişim gösteren var mı? Onu merak ediyorum. Yok. Maçın adamı Haji Wright. Son iki maçtır. Son üç maçtır hatta. Haji Wright iki kere maçın adamı oldu galiba. Ceza tabii ki vereceğim. İtiraz mı etsek? Ceza vermem iyi olur ama ben itiraz edeceğim. Oyuncumun yanında duracağım. Keşke itiraz etmeseydik. Rezil etti bizi adam. E, orta saha pozisyon etmekte zorlandı. Çünkü iki <laughs> tane orta saha kullandık. Top rakipteydi derken top bizdeymiş hatta. E, Berezinski iki asist yaptı sağ bekten. Onun dışında Wright iki gol bir asist yaptı. Güzel, verimli bir maçtı. Çok beğendim takımı. on dört günlük bir milli takım arası var. Daha sonra Wycombe Wanderers maçı var. Ee, o maça doğru geçelim. Evet, Wycombe Wanderers maçına geldik arkadaşlar. Milli takımda çok bir şey yapmadı kimse. Onları göstermeye gerek duymadım. Ee, ilk on birde yine Süleymaniye'ye şans vermedim. Bu sefer Mbeumo sağda oynuyor ama Süleymaniye'ye solda şans vermedim. E, Ayer'de önceki maç kırmızı görmüştü. Onu bu maç oynatamıyoruz. Yerinde Kalulu'yu deniyorum stoperde bu arada. Göstereceğim. Kalulu zaten stoperde de oynayabiliyor. Hem sağ bek hem stoper. Gayet güzel. Stoperde deniyoruz. Sorensen'i oynatacaktım ama vazgeçtim. Kalulu'yu denemek istedim ya. Tony vurdu. Alsop. Berezinski ortası. Norgard. Penaltı. Tony. Topun başına gelecek isim. Tony vurdu. Hep de o köşeye vuruyor ha. Hep o köşeye vuruyor. Berezinski, Norgard, Jensen, Norgard, Mbeumo dışarı. Etkili geliyoruz bu dakikalarda. Jensen, Tony, Mbeumo. Lan dışarı.
Onu atmalıydı ya Mbeumo. Güzel bir yer. Robertson. Kaleye doğru. Ulan zor yerden kaleye deniyor. Normal yerden gidiyor pas atıyor ya. Bu çocuğu anlayamadım. Dakika kırk beş. İlk yarının son saniyeleri. Evet. Jensen'i bir tık geriye çekelim. Çok riske atmayalım skoru da. Yani zaten tek kale oynuyoruz. Arada böyle kontradan yiyebiliyoruz. O yüzden bir tık geriye aldım Jensen'i. Jensen, Rico, Wright yerde kaldı, penaltı. Wright'a asist sayılıyor. Golde bakalım Tony atabilecek mi? Tony kaçırdı. <laughs> Asist sayılmadı. Dur ya. İkinci golü bulalım. Ben çünkü rahat olamıyorum. Norgaard'ı çıkartacağım. Cajuste'yi alacağım. Bu arada Cajuste'nin piyasa değeri arttı. on iki milyona kadar çıktı. Güzel. Ondan iyi paralar kazanacağız veya kullanacağız onu artık. Artık ne yaparsak. Kârdır. Evet, dakika altmış beş. Çok konuşmuyorum çünkü çok bir şey olmuyor. Oyuncu değişikliği yapalım ya. Bu maç böyle gider çünkü. Bu Robert'unu çıkartıp Gilmore alacağım. Fosu'yu Fosu'yu değil de Wright'ı öne atalım. Tony çıksın, yerine Force girsin. Mbeumo yerine de dur, yine olmadı. Ben neyi yanlış yapıyorum? Şimdi Tony'yi çıkartacağız. Oraya Süleymani'yi alalım. Mbeumo yerine de Force alalım. İyi tamam, Force orada oynar. Berezinski yerine şöyle Beç'i alacağım. Beç Sorensen.
Süleymani aradan bıraktı. Haji Wright maçı bitirdi. iki sıfır. Yo, bir atak daha. Fosu. Gilmore. Wright bıraktı. Cajuste sonunda attı golünü ya. Çok çok bekledik ama Cajuste ile golü bulduk artık. Ölsem de gel, gam yemem şimdi. Hadi bakalım. üç sıfır güzel skor ya. Değişiklikler yine etkili oldu. Sonradan girenler yine fark yarattı. üç sıfır güzel. on sekiz şut çekmişiz. O gelişenler. David Raya. Oy, dur abi. Dur. Şimdi refleks on beşten on altı oldu. Elle kontrol zaten önceki bölümde on ikiden on beşe yükselmişti. Onu gördüm. Şimdi on altıya yükseldi. Degaj on altıya yükseldi. Elle oyun başlatma yükseldi. Raya gayet güzel kaleci. Mbeumo'ya geldik. Şut on beş. Pas. Ne yükselmiş abi? Bir şey yükselmemiş ki bu adamda. Hah, Cajuste. Sende ne yükseldi? Bunlara top kapma, hareketlilik falan yükselmiş gibi. Güzel. E, hava toplarında kötüydük ama Ayer'in yokluğunda tabii ki böyle sıkıntılar yaşayacağız. Asist yapan Haji Wright var. altı gol üç asist açıldı ya. Sol kanatta çok iyi oynuyor. Süleymane gene oyuna girer girmez asist yaptı. Artık Süleymani'yi tekrardan ilk on bire şöyle bir monte edelim. Ayer'i şöyle koyalım. Kalulu'yu şöyle. Takımda bir uyum var yani. Gayet güzel, hoşuma gidiyor bu uyum. Şöyle başlatacağım sonraki maça. Milli takımda neler olduğunu soruyorsanız şöyle göstereyim. Ayer asist yapmış. Onun dışında gol atan bir Fosu vardı. iki gol. Ee, gol atan yoktu başka. Ee, önümüzdeki Barnsley maçına geçelim. Evet, Barnsley maçına başladık. Son beş maçta iki galibiyet, üç mağlubiyet almışlar. Biz bayağıdır galibiyet serisi tutturduk. Öyle de devam ediyoruz. İlk on birimiz her zamanki kadro ama sol bekte Paulinho'yu deniyorum bugün. Rico'yu bir dinlendirmek istedim. Bir maç bir dinlensin. Arada böyle oyuncuları dinlendirmek iyi oluyor form açısından. Barnsley etkili geliyor. Aman Paulinho. Oradan bayağı gelecekler gibi duruyor bugün ama inşallah Paulinho şaşırtır bizi. Güzel bir performans gösterir. Rakip çok etkili başladı. Anlatamam yani. Oy, neler yapıyorsunuz lan? Oğlum durun. Allah Allah. Çok etkili başladılar.
Oğlum beş şutları var lan. Hala geliyorlar lan. Biz bu maçı yenileceğiz ya, belli oldu. Jensen'i ileri alacağım. Allah ne verdiyse. Alacağız lan bu maçı. Hadi lan, alacağız bu maçı. Paulinho aslında güzel düşünce ama bir tık hızlı. Dakika otuz dokuz. Paulinho, Süleymane çekti, vurdu, olmadı. Paulinho oradan iyi yardırıyor bu arada. Bu arada, bu arada Tony attı golünü be. Alacağız bu maçı dedim. Daha hiçbir şey bitmedi ama alacağız. Bak altı şutları vardı. sıfır şutumuz vardı. Şimdi bizim altı şutumuz var. Hadi bakalım Demet Akalın. Alacağız kardeşim. Bu maçı alacağız. Saat sekiz, sekiz buçuğa geliyor. Güzel. Jensen'i ileriye atınca daha iyi oynadık. Bu arada Mbeumo araya girdi. Lan oradan bir asist yapsaydı var ya. Kral ya. Mbeumo ile hedefimiz de Fransa milli takımı, ayıptır söylemesi. Onu da yapacağız. Brzezinski geçemedi. Mbeumo duran top. Hadi bakalım. Bir asist gelir mi? Mbeumo olmadı. Jensen vurdu galiba o topunu. Robertson. Aman Jansson bak, sarı kartın var orada, faul yapıyordun az kalsın. Belki de faul de hakem vermedi yani. Bir duran top şimdi. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Chaplin. Dur abi. Ne yapalım biliyor musun? Jensen. Çık abi. Dur. Kajus da girsin. Robertson sen de çık abi. Daha sonra Paulinho. Yeter abi, iyi oynadın. Eyvallah. Tamam. Yeter. O duran topu yemeyelim. Başka bir şey istemiyorum. Ya yemedik galiba. Güzel. O zaman forvet değişikliği de yapalım. Henry, Süleymane, Tony yerde kaldı. Kaleye mi vuracaksın lan? Oy! Gilmore vur lan. Atıyordu be. Hadi be. Barajdan sekti galiba. Tam görmedim ama. Tony'yi çıkartıp Force'ı alacağım. Ve son olarak Wright'ı. Fosu'yu alalım ya. Wright çok oynadı. Bende adalet her zaman öndedir abi. Oynamayana hakkını veriyoruz biz her zaman. Oynayana da hakkını veriyoruz.
Dakika seksen üç. Mbeumo. Force! Oyuna girdi, attı golünü be. Adamsın adam. Mbeumo'nun asisti. Oğlum bu adam manyak oynuyor sonradan girince ya. Bak gibi bir şey mi var bu adamın, anlamadım ya. Finlandiyalı. Mükemmel oynuyor. Fosu. Olmadı be. Güzel. iki sıfır. Vallahi rakip çok etkili başladı ilk yirmi yirmi beş dakikalık sürede. Daha sonra güzel çevirdik. Orta sahadaki kalabalık şeyimiz bizi ön plana attı. Ayer gelişim göstermiş. Oy babana kurban. Yaratı, yaratıcılık on dört abi. Ben bunu var ya, defansif oyun kurucu mükemmel oynar. Ama pasör için zaten şu an çok iyi. Top sürme on üç, pas on üç, şut on bir. Şut on bir olmasaydı daha iyiydi. sekiz falan yeterdi. Mesela o, o üç puan gider pasa girseydi daha iyiydi. O yüzden biraz kötü. Hareketlilik on üç. Yani çok gereksiz bir özellik hareketlilik. Ya ben bu adamı ileride oyun kurucu oynatmayacağım ki hareketlilik lazım olsun. Hani o da maksimum on olsa yeterdi. Oradan da üç puan yani. O da top kapmaya veya pozisyon almaya girseydi daha iyi olurdu. Ee, bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Gayet güzel bir bölüm geçirdik. Hatta son iki bölüm. Yani artık yani puan bile kaybetmiyoruz diyebilirim. E, tabii ki gol yiyoruz ama son dört maçta gol yememişiz. O gayet güzel. Ee, yani başka diyeceğim de bir şey yok. on bir puan fark açmışız şu an. Ee, yani biz bir otuz puan fark atarız diye düşünüyorum sezon sonu. otuz yedi gol atmışız. Rak-, en yakın rakip yirmi yedi gol atmış. Gol kralı Tony. Asist krallığı Mbeumo. Gayet güzel. Bu arada Jefferson Lerma'yı da takip listesine alalım. Güzel bir bölüm oldu. Gayet mutluyum. Ee, umarım daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, beğenirseniz gayet güzel olur. Sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.